Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün fonksiyon türlerini işleyeceğiz. Şimdi birinci fonksiyonumuz birebir fonksiyon. Birebir fonksiyonun özelliği şu. A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon olsun. A kümesindeki her eleman B kümesinden farklı elemanla eşleşmiş ise F fonksiyonuna birebir fonksiyon denir. Yani her elemanın görüntüsü olmak zorunda. Şimdi bunu şu şekilde tanımlayabiliriz. F x bir eşit değildir f x iki ise x bir eşit değildir x iki. F x bir eşitse f x iki, x bir eşittir x iki. Yani A'dan bire, B'den ikiye, C'den üçe, D'den dörde gidiyor. Yani her eleman sadece bir kez ve sadece bir elemanla eşleşiyor. Yani ikisi de aynı elemanla eşleşemez. Yani A'dan bire, B'den de bire eşleşme olmaz. A'dan bire ise B'den ikiye eşleşme olur. Şimdi sorumuza bakalım. Örnek birde hangi x'i birebir fonksiyonu? Şimdi bir, birinci fonksiyonda bir B ile eşleşmiş, iki C ile üç A ile eşleşmiş. Burada her eleman bir elemanla eşleştiği için birebir fonksiyondur. Şimdi ikinciye baktığımızda C ve D kümelerine bir A ile eşleşmiş, iki A ile eşleşmiş, üç C ile eşleşmiş. Burada ikisi de A ile eşleştiği için birebir değildir. Şimdi örnek ikiye bakalım. Fx fonksiyonu üç x eksi beş ve gx eşittir gx kare fonksiyonları birebirliğine bakıyoruz. Şimdi birinci fonksiyon için, yani fx fonksiyonu için fx bir eşittir x iki ise x bir eşittir x iki olmalıdır. Kuralımız buydu. X yerine x bir yazıyorum. üç x bir eksi beş eşittir üç x iki eksi beş. Buradan da eksi beşler birbirini götürüyor. üç x bir eşittir üç x iki ise buradan üçleri sadeleştiririm. x bir eşittir x iki oluyor. Doğru mudur? Doğrudur. O zaman y fonksiyonu birebirdir. Şimdi ikinci öncüle baktığımda x bir ve x iki yine yerine yazıyorum g fonksiyonunda. x bir eşittir x iki olmalı oluyor. x birin karesi eşittir x ikinin karesi. Her iki tarafında karekökünü alırsam x bir eşittir x iki veya x bir eşittir x ikinin eksilisi. Yani burada birebir olmuyor. Neden? x birden iki tane değer ekliyor yani. iki tane sonuç var. Bu sebeple ikinci fonksiyon yani gx fonksiyonu birebir değildir. Şimdi gelin birinci soruya, verilenlerden hangisi ya da hangileri birebirdir? Şimdi birinci öncüle baktığımda bir de B ile, iki de B ile, üç de B ile eşleşmiş. Bu sebeple birebir değildir. ikiye bakıyorum. bir B ile, iki A ile, üç C ile eşleşmiş, birebirdir. Çünkü her eleman bir elemanla eşleşmiş. Üçüncü öncüme baktığımda bir A ile, iki B ile, üç de B ile eşleşmiş. Burada iki tane eşleşme olduğu için yanlış oluyor. Yani yalnızca iki.
Şimdi ikinci sorumuzda yukarıdaki verilen f ve g eşleşmeleri için aşağıdaki yargıların hangileri doğrudur? F fonksiyonunda bir b ile iki a ile üç c ile eşleştiği için hem fonksiyondur hem birebirdir. Şimdi g fonksiyonuna baktığımızda bir c ile iki a ile üç c ile eşleşmiş bir, bir fonksiyondur. Neden? Her eleman eşleşmiş ve her elemandan bir tane eşleşme olmuş. Bu sebeple fonksiyondur. Yani g ve D F fonksiyondurlar. Bu doğru. Birebir fonksiyondurlar. Yanlıştır. Neden? G fonksiyonu birebir değildir. Çünkü bir de C ile üç de C ile eşleşmiştir. Üçüncü öncülümüze baktığımızda f birebir, g birebir değildir. Bu doğrudur. Yani cevabımız bir ve üçtür. Üçüncü sorumuza bakalım. F fonksiyonu için yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bir A ile iki D ile üç, B ile dört D ile eşleştiği için iki tane eşleşme olduğu için birebir olması söz konusu bile olamaz. Bu sebeple birinci öncülümüz yanlıştır. İkinci öncülümüze baktığımızda f birebir fonksiyon değildir demiş. Bu doğrudur. iki. F fonksiyonu iki C ile eşleşseydi diyor. Yani bu iki şu şekilde olsaydı fonksiyonumuz. A, A kümesi bir, iki, üç, dört. B kümesi de A, B, C ve D. bir A ile iki C ile üç B ile dört D ile eşleşme olsaydı birebirdir diyor. Bu doğrudur. Neden? Her eleman bir elemanla eşleşmiştir. Yani cevabımız iki ve üç. Son sorumuza geçelim. Arkadaşlar bu soruları Tammat Matematik kitabından çözerseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Kitap satış noktalarını tammat yayıncılık nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Şimdi dördüncü son ve dördüncü sorumuza geçelim. F fonksiyonu, G fonksiyonu ve H fonksiyonu var. Hangisi ya da hangileri birebirdir diye soruyor. Şimdi birebir olmasının özelliği şuydu. F x bir eşittir f x iki ise x bir eşittir x iki olacaktı. Şimdi o zaman f fonksiyonunu da deneyelim. Yazdık zaten buraya. iki x bir eksi yedi eşittir iki x iki eksi yedi. Eksi yediler birbirini götürür. iki x bir eşittir iki x iki. İkiler de birbirini götürür. X bir eşittir x iki. Bu sebeple fx fonksiyonumuz birebirdir. Şimdi gx fonksiyonumuzu deneyelim. Gx bir eşittir gx iki ise x bir eşittir x iki olmalı. Buradan da x birin karesi artı beş x ikinin karesi artı beş. beşler birbirini götürür. X birin karesi eşittir x ikinin karesi. Her tarafı karekökünü alırsam x bir eşittir x iki veya x bir eşittir eksi x iki olur. Yani ikinci öncülüm yanlıştır. Şimdi üçüncü öncülümüze bakıyoruz. H x bir eşittir h x iki. Bu şekilde yazılırsa x bir eşittir x iki çıkmalıdır. X bir küp eşittir x ikinin küpü. İki tarafta kök, kök parantezini alırsam x bir eşittir x iki çıkar. Bu sebeple h fonksiyonunda birebirdir. Yani cevabımız f fonksiyonu ve h fonksiyonudur. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.